Merhaba arkadaşlar. Çat kapı geldim bugün. Haber de vermedim. Ama benim de nasibim kalmış. Semiha ne yapmış? Tereyağlı ekmek yapmış güzüne de. Ay harika. İlk defa yiyeceğim biliyor musunuz?
Valla.
Evet, daha önce bilmiyorum.
Hiç yemedin mi?
Yok.
Hani köylerde falan da.
E, gitme kısmeti olmadı. Beklemek kısmeti olmadı.
Hmm, evet.
Gerçekten çok güzel. E, beni de demek ki kaynanam seviyor ama toprağını sevsin bu arada. Herkes gitti öbürkü tarafa göçtü.
Dikkat et, seni çağırmasın o toprağa.
Ay, ay çok güzel kaymak.
<laughs> Allah korusun.
Taze taze, Allah korusun kız.
Aynen.
Biraz daha kalayım.
Kal kal.
Değil mi? Bir zararım yok.
Kal yavrum kal.
Ay tereyağı sırf.
Yok. Evet.
Kaynar kaynar sürdü.
Şöyle itiraf edeyim.
Hı.
Sevimin gerçekten haberi yok. Ee, ekmeği abim yaptı.
Hadi be.
Vallahi.
Yapar.
Yeminle.
Yapar, doğrudur.
Aynen.
Hmm.
Yani ben biraz yönlendirdim ama abim yoğurdu, abim pişirdi.
Aa.
Vallahi inan ki.
Maşallah maşallah inan ki.
Ha, evet.
Semih, yedin mi sen?
Yedim yedim.
Hepsi yedi.
Yedik yedik biz. Çok güzeldi sıcak sıcak.
Ben de sürpriz yapayım dedim, kahvaltıya rast geldim.
Aynen.
Tam kalkıyorlardı.
<clears throat> Aynen öyle.
Çok güzel ya gerçekten.
Ay.
Ne yaptın? Odun taşıdın.
Ay.
Ay odunları gördüm, benim gözüm korktu.
Ya e, iki gün full tahta taşıdık. Yani
Hiçbir türlü olmuyor değil mi? Başka türlü çıkmıyor.
yok taşıdık yani, ne yapalım şimdi, garip orada biliyorsun ineklerin yanında ya.
Hmm.
Ona yer yapacağız. Hem de çünkü her zaman her dakika şey zam geliyor.
Ay.
Biz onu biliyorsun daha önce de aldım, sekiz liraya aldık, on iki lira olmuş.
Evet, evet. Of.
Çok yani. Hani sekizden dokuz olsaydı sırıtmaz ama on iki lira
Yüzde yüz oldu. Çok yüksek olmuş ya.
e,
Çok yüksek olmuş. Abin de maşallah hala çalışıyor.
işte aynen. Abim hiç oturmuyor vallahi maşallah.
Kardeşimiz çalışıyor kapıda.
Aynen.
Maşallahı var. İyi ki burada o da yani.
Çocuklar da kapıyı açık bırakmışlar bak.
Ha.
Bak.
Yok yok, o şey açıldı.
Ay kaymak.
Ha, Metin abi gelmiş.
Ay bismillah. Seviyor musun sen kaymağı? Hmm. Semih sevmiyor mu kaymağı kız? Yok diyor.
Bence yemedi hiç de ondan. Yese sevecek bence böyle mayhoş mayhoş.
Bence dene. Tabii canım, çok güzel oluyor.
Aynen.
Ekmeğin süper.
Aynen.
Abinin ellerine sağlık diyeyim.
Ha, birisi senin öyle ekmek yemene bayılmış. Bir arkadaş öyle yazmış.
Vallahi.
Avucunun içine diyor alıyor alıyor bırakıyor diyor. <laughs>
Kötü mü demiş?
Hayır güzel demiş ya.
Ne?
Bayılıyorum onun o hareketine demiş.
Ben de böyle
Ama kötüleri takma ya. Kötü zaten kötülüğünü yazıyor ya.
takmıyor.
Başka bir şey yazmıyor yani.
Doğru söylüyor.
Evet.
Biraz da senden öğreniyorum herhalde cevap vermemeyi.
Aynen öyle. Boş ver.
Ne vereceğim?
Biliyorsun huyumu, çok çabuk sinirleniyorum ya. O yüzden tansiyon çıkıyor.
Ver ki, ver ki sinirlensinler. E, vermesek daha iyi tabii ki.
Aslında.
Hepten okuduruyorlar.
Evet, evet.
Bebeğim böyle geçebilirsin anneciğim. Niye eziyet ediyorsun kendine o şekil?
Ha, buradasın sen bebeğim.
Hı. Hı. Hı.
Ben bozmayayım diye şey yaptım.
Yok bir şey bozmazsın, doğal bu.
Canım benim olsun. Sen bozar mısın? Sen renk katarsın, tat katarsın.
Boy atmış ama.
Evet, benim kadar oldu maşallah.
Boy atmışsın oğlum.
Aynen.
Siz geldi.
Biraz daha atarsın.
Gel Metin abicim, gel.
Aleykümselam. Buyurun. Buyur.
Siz dönmüşsünüz ha?
Gel ekmek ye gel.
Ekmek ben kim Mama.
Ha, ha mama.
Şey yapmış.
Kim yapmış?
Kardeşimiz yapmış.
Hangisi?
Seninki yaptı. Otelli.
Otel mi?
Ha.
Ne?
Şapkalı.
<laughs> Ha, gel.
Çok güzel olmuş tereyağlı.
Tereyağlı.
Metin abimiz ayran almaya geldi.
Nereden gelmiş?
Gel buraya gel abi gel.
Gel.
Ben yedim. Sen gel.
Gel kardeşim gel.
Gel.
Biz bir aileyiz.
Gel.
Vatan gibi mi aldın bunlar?
Hı?
Nasıl?
Vatan gibi malları. <laughs>
Aa.
Bir tane çatal versen ona.
Hepsi oluyor.
Dur çay da vereyim ben sana.
Hı.
Anamıza yetmez ki. Siz bir <laughs>
Sen ye o zaman, sen ye, afiyet olsun.
Yeter yeter abicim.
Gönüller bir olsun be.
Aynen.
Kaç kişi doyar burada? Yeter ki iç, için temiz olsun. Hani derler ya, bereketi olur.
Aynen öyle.
Celal. Çok ben giydim.
<laughs> Ellerine sağlık.
Gel abicim.
<laughs>
Çok güzel olmuş ekmeği.
Bak beğendi ekmeğini.
Senin babam fırıncı mıydı?
Vallahi.
Cemal abi. Senin babam fırıncı mıydı rahmetli?
Babam fırıncı değildi, anam fırıncıydı.
<laughs> Var, var bir şey.
Ama çok güzel olmuş gerçekten, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Fotoğraf güzel mesela.
Vallahi kardeşim ellerine sağlık.
Ama babamın fırına odun atmışlığı var.
Güzel olmuş.
İlla canım.
He.
Olmaz olur muydu? <laughs>
Şu kaymağı nerede bulacaksın Metin?
Ya.
Lekeden.
Ya bulursun ama
Bim'de de var.
Bu
he, her yer, bravo. Her yerde var.
abicim.
Sahtesi.
Evet şimdi ezan okundu ya.
Aynen.
Aynen. Bu da ona benziyor.
Ha, senin lafını sana sattı.
Ç- çatal.
Gördün mü?
He, abdest mi diyor?
Ha. <laughs> Kapat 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 kapat.
Al bakalım. Al abicim.
Çok güzel olmuş ya.
Normal ekmeğimiz de var yani.
Yok istemem.
Bismillah.
Kapayım mı ben yağlı diye?
Evet, Metin abi bidonlarını getirmiş ayran almaya.
Kapat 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 kapat. Sesini.
Hı.
Dur az bekle. Ben şöyle az bekle. Ne oldu? Bekle olsun.
Ay.
Yemek yiyorum.
Çok güzel olmuş.
Değil. Ee, Fenerbahçe'de.
Benim öğlen yemeğim mi oldu bu şimdi?
Aynen.
Geç kaldım çünkü. Sürpriz yapayım dedim.
Canım hadi. Hadi.
Aynen.
Hadi en çok kim fazla sen ben mi?
Hadi bakalım en çok kim yiyecek?
Hadi. Bak kim çok yerse parka götüreceğim.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Buraya iyi çalmış ya. Kar yağmış.
Ha, yerlerde kar var kız, kaydınız değil mi dün?
Ya hadi ya. Burada dün, dün eridi.
Haber gelmedi değil mi şeyden? Çok zor işiniz ya. Ne
Niye?
Yok.
olacak?
Nasıl zor?
Bu tahtaları çıkarmışsınız, öldünüz.
Nasıl, nasıl çıktı buraya? Nasıl çıkarız?
Yapacak bir şey yok.
Elimizde, sırtımızda.
Kocaman kocaman tahtalar.
Sıkıntı ya. Annem nasıl çıktı buraya?
Araba çıkmadı ki.
İki gün.
İki,
Çek, çıkmadı.
İki
iki
Çıkmaz araba.
günde.
ayaklı araba çıktı buraya.
Annem dedim, acaba e, sen mi dedim ya?
Pert olduk yani.
Ayak izi böyle.
Hı.
Yok, bir sistem uygulamayı düşünüyorum aslında da karşı e, ama karşıya direkt dikmemiz lazım.
Teleferik gibi bir şey mi düşünüyorsun? Ama oo, onun o kadar
O zor iş artık.
Zor iş.
masraf olur ki. Çelik halat.
Zor iş.
Aynen.
Aynen. O basit bir şey değil.
Çok ağır. Ha, kendi evin olsa tamam.
Aynen.
Hiçbir şey düşünmezsin.
Orada bir tane harman yapacaksın oraya meydan. Oradan indireceksin arabayla. Oradan buraya bin, kaydıracaksın.
Karadenizler hep onu yapar.
Aynen.
Sen de Karadenizlisin ama yer senin değil.
Aynen.
Yoksa akıllı adamlar.
Dur. on iki, on ikiden sonra normal oluyorlar.
Dur. Hayır, sen de Karadenizlisin, doğru.
Ya. Aynen aynen devam eder.
Ay, ben tok da olsam otururum böyle. Semiha'nın sofrası bereketli, lezzetli.
Efendim aşkım.
Hoşuma gidiyor.
He bebeğim. Söyle. Mutfağa geldim ben. He, tamam.
Ay.
İyi mi kötü mü?
İyi yorulduk ama.
Değil mi?
Bunu biraz zor çıkar yani. Sen çıkardın yani. Hem de uzun.
İkisi, üçü.
Mustafa.
Mustafa, Semih yardım etmiş.
He.
Sabah olsa iyi de hani gelen şey olur ya buz.
He. Tamam.
Sabah soğuk oluyor ya.
Çamur tutmaz.
Tamam deseydin almadı.
Ama çamurda zor çıkardı ya.
Ee, zaten alması da mümkün değil. He.
Giydim tamam anne ama.
He.
Zor işler ya, zor işler ya. Sen bugün işe gitmedin herhalde.
Gittim.
Anladım bebeğim.
Hmm.
Tamam. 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 Tamam tamam. Tamam bebeğim. Ha. He, anladım.
Şey geldim ben de e, Çubuklu'ya.
Hmm. Orada çalışıyorsun değil mi?
Ya oradan kap vardı, kap aldım da şeye gideceğim okula.
Hmm.
Ne?
Hmm. Tamam tamam ben bir
Ne?
Bebek mi?
dinlerim yavrum ses kaydını. Tamam.
Boya atar o.
Tamam aşkım benim.
Altı ay sonra boy yapar.
Tamam. Tamam detaylı konuşuruz, ararım ben seni. Tamam yavrum, hadi öptüm bebeğim.
Sen o zaman eve geçmedin bu, bu hafta. Değil mi? Yoğundu işler.
İnsan var insan.
Hmm. E benim arabada yok ya.
Git sarıyı giy yürü.
Ay garibe şey mi yapacaksınız ahır? Büyük.
Kime?
Saman,
Kime?
Aynen yavrum.
samanlara.
Eşe mi? Şey mi?
Hem garip bir kenarda durur. Eşek var ya. Hem de samanları dolduracaksın değil mi hepsine? Yazın bol alınır artık.
Onu nereye koyacaksın? Şey yapsam şey otopark bir yere. Ama oradan yan göçer ya. Üstü bir şey otopark ya.
İstedim.
Yok, ağaçlar tutuyor.
Ye ye, ben sen yiyeceksin de ellemiyorum.
Yok ya yok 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 fazla fazla ya o da işte.
Al bir damlacık daha.
Ağaçlar tutuyor. Ağaç olmazsa göçer dersin.
Hı. Şurası açmış ya altı ya.
Ya oranın şimdi tuta, tutanak bir yeri yok.
Boş ya bir şey yok. Bir şey yok. Panca yok. Ağaç yok.
Şimdi burada buranın tutanak şeyleri var. Şurada ağaç pinçikler olduğu için bunlar salmaz.
İşte inşallah var. Hmm.
Ve büyük bir afat olacak ki anca öyle göçecek.
Allah korusun, Allah korusun.
O, o yine, yine bölgemiz var. Şurası taraf dere ya.
Öyle değil mi?
O tarafa gider o.
Hmm.
Yaptığınız yolu belediye yapmıyor mu?
Bilmiyoruz.
Onu bir, bir kere yola kanal atacaksın. Yan tarafına su gelmesin diye.
Ne yapacaksın?
Kanal atacaksın. Kanal.
Kanal. Bu yola.
Yola. Aynen. Yan tarafına.
Ya o, o kolay.
Ama su var zaten.
Yol yol düzelse o iş kolay da
İşte yani yani
He.
bir, bir kepçe bir kepçe azaldırır götürürsün.
iyisi olur. Ha, işte yani
Ama işte önemli olan yol olması.
Çayım bitti ama yapıyorum yeni çay.
işte hani ezan okundu ya ben de denk geldi işte.
Ay canım benim ya.
Aynen.
İşin var mıydı? Yoğun işin var mıydı?
Benim işim hep var.
Oğlum, yoğun var mıydı diye diyorum hani.
İşsiz yok yok.
Oyalamayalım seni.
Yok yavrum.
Kaç para aldınız tahtayı?
Yardım edersin canım benim.
Ederim ederim.
He?
Tahtayı kaç aldın? Kaç paraymış tahta?
Tahta e, parça parça aldık ya.
Onu, bu yirmi lira. yirmi lira.
Ha.
Oy.
Ondan sonra.
Bana da lazım da.
Tahtan mı eksik?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bizim de eksikti, tamamlıyoruz.
Gerçi, gerçi yağmurda şişti. Sıkıntı yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> Havanmıyor. <laughs>
Metin Allah iyiliğini versin.
Metin abimiz çok iyidir. Ee, kaç senedir tanıyoruz kendisini.
Gelen alın diyor değil mi? Ne dedi?
İşte benim mutfak dolaplarımı da yapan abimiz.
On seneyi geçti.
Fazladır ya. Çok fazla.
Fazlaymış bak.
Çok fazla değil mi?
Ne?
Taşalı.
Tanışalı. Ha tabii, ta aşağı dükkandan.
Tabii canım. Çok fazla. Babam da sağdı.
Değil mi rahmetli babam?
Ya ne kadar
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Şey e, Reşide Kuşburnu e, getirmişti Bartın'dan.
Kaç sene önce değil mi?
Hmm.
Buraya yine de ama şey oldu. Karga, karga burun oldu.
<laughs>
<laughs> Ay, Allah'ım yarabbim.
Garga burnu olmuş.
<laughs>
Aynen. Aynen.
Sen bir ara şey ne kestane balı getiriyordun değil mi?
E sana yine var ki, bal var ki.
O hakiki kestane balı mı?
Tabii canım, hadi gel.
Ben de hiç beğenmemiştim.
Hangisi? Acıdır o. Oo.
Ee, onu bir, bir yemek kaşığı ye.
O.
Ondan sonra kendin hastane, hastanelik olsun.
Yedim. Kokusunu beğenmedim ben.
Yani o da kestane olsun.
Hastanelik eder seni.
Kestane balı ya ondan.
Hmm.
Değişik olur.
Ben ben on iki kilo aldım bu sene.
Ne yapıyorsun o kadar balı?
Mesela,
Bir şey koydum müzeye.
mesela Kastamonu'larda ona deli balı derler.
Aynen.
Hmm.
Deli bal.
Tabii
Karadeniz'de.
O
Evet.
Kastamonu'larda öyle derler Kastamonu.
kestane balına mı?
Aynen.
Tabii. Kurşunu çok sert.
Şimdi yok bulamazsın.
Allah Allah.
Ağır.
Baldan hiç delirmiş var mı ya?
Çok hep dedi ki, hangisi aldım ki?
Doğru diyorsun.
<laughs> Yiyenler hep deliymiş.
Ay.
<laughs> O zaman bana delilik oradan bulaştı.
Aynen.
Bir kavanozu getirmişti ya.
Ay.
Almıştık.
Aynen aynen.
Ama ben yiyemedim, oğluma verdim. Dedim annem ko- kestane kokuyor.
Tamam. O da o da o da zıbardı mı?
Hmm.
O da delirmiş demek ki. <laughs>
Alemsiniz ya.
Ay. Bu sene fındık yoktu.
Fındığımız da yok.
Değil mi?
Gidem de yok. Fındığımız da yok.
Boş ver.
Sağlığın yerinde ya, yeter abi.
Allah aşkına. Yani buranın bu çıktı mı önemli değil.
Önemli olan o değil mi?
<laughs> İniş, iniş kolay değil mi?
Buz tutmuş yerler hep.
Azıcık kolay çamaya kayarız.
<laughs> Aynen aynen.
Buz tutmuş bütün yerler.
Kendi düştük ya şey inerken.
Ama <laughs> geçen akşam ayranla bir düştü.
Ay geçen çok fena düştü ya. Ay bir şey de diyemedim ama içimde
<laughs> Niye? Ne ki?
Yer,
parçalandı. Yan düştü bir de.
<laughs>
Ha ya.
o gün düşme günüydü ama sen de düştün.
Ee, o günü ben... <laughs>
Allah yarabbim. Peçeteyle siliyorum arkasına. <laughs>
Gitmez, gider mi?
Ha,
Lapa çamur.
Çok çamur vardı ya.
gitmez gitmez.
Buram sizi bıraktım ya.
Hmm.
Kavacı'ya çıktım. Tepeye açtım benim. Belediye otobüs geçti önden.
Hmm.
Ben de onu takip ediyordum. Altından bir taş varmış. Araba vurduk altına. Tepede.
Hmm.
Hmm.
Dedi ya gelemedim, taş arabanın altına vurdu.
He. Taş altından onu yaptım.
Geçmiş olsun ya.
Yağmur suda da görmedim taşı.
Ben dedim acaba hani fıtığın falan varsa orada düşünce belini
Hmm.
Yok yok, Allah'a şükür be.
incitmiş olabilirsin diye.
Bir tek bir tek beyin fıtığı var.
Aklıma geldi.
<laughs>
Çayımızı demledim.
Çok güzel.
İyi yavrum. Ellerine sağlık.
Ben de kaymağı bitirdim bu arada.
Ye ye, afiyet olsun.
Mücadele ediyorum bitirmek için.
İnekler ahırda ya. Sıkıntı yok.
Çok güzel ama.
<laughs>
İnekler direkt direkt kaymak vermiyor ama.
Ahırda. <laughs> İşte, işte ahırda.
Ya bak bir şey dedi.
Emek, emek harcayacaksın.
Aynen. Kaç işlemden geçiyor kaç.
Yani tabii canım.
Herhalde buraya gelinceye kadar.
Kaç. Ya. Ama harika, bana mutluluk veriyor.
Böyle bak buraya yani buraya gelince de oradan Giresun, buraya Giresun bir sürü iş böyle uzak yol.
Tabii, aynen.
<laughs> Bu kestirme yaptı bu işi.
Bak sen ta ayran için nereden geldin?
<laughs> Değil mi?
Ya.
Çok güzel ya.
Evet.
Onun içinde şey yapıyoruz. Soda.
Emeksiz olmaz tabii ya.
Estağfurullah.
Ha, çok güzel.
Soda beraber.
Gel gel, her zaman oluyor ayran bende.
Hemen geleceğim.
Hiç arayıp sormana gerek yok.
Yok buraya e, geldim geleceğim.
Ben yoksam da gel vallahi bak
Abisi var.
<laughs>
vardır illaki. E, doldur git.
Ben ben buradayım zaten sürekli.
Değil mi? <laughs>
Evet. Sıkıntı yok.
Bundan fazla para alma, tamam mı?
yüz lira falan.
Yok ben
Eğer on liraysa
Para mı?
yüz lira, yüz lira, yüz lira falan.
kilosu yirmi liraya versen.
Para mı o nasıl bir şey?
<laughs> Bilmem.
Şey, bir yanında şey var. E, Atatürk var.
Ne?
Atatürk.
Ha, atam.
<laughs>
Semiha'ya paramız geçmiyor da onun için diyorum.
Evet.
Allah bin kere razı olsun, ölmüşlerin canına değsin.
Amin.
Gerçekten bol kesen olsun.
Amin. Evet.
Amin amin.
Amin.
Gönlü de zengin, kesesi de zengin, sofrası da zengin.
Amin.
Allah bin bereket versin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gö- canı gönülden diyorum bunu. Ben kimsenin kolay kolay sofrasına oturmam.
Niye?
Oturmam.
Sofra bulamam ki fazla.
Evde sen sofra oturmaz mı?
<laughs>
<laughs> Ha.
Ya insanın böyle ne bileyim ben, gönül olacak ya, orada gönül olacak.
Valla bazen yalan değil, bir yere gidiyoruz, ne bileyim kuru çay getiriyorlar.
Heh.
Ben zaten acıkıyorum oraya gidene kadar.
<laughs> Aynen.
Vallahi bak ya, yalan değil yani.
Doğru doğru.
Hele bir kere de yıllar önce bir yere gittik. Bir akrabanın akrabasına gittik, çok yakınımın.
Heh.
O dıdın dıdısı öyle.
Ben tanımıyorum, ilk defa gittim. Şey dedi, hava sıcak dedi, çay yapmayayım dedi, e, kola içelim dedi.
Heh. Ha, güzel.
Ha.
Aç karnına.
Ha, yani insan bir aç mısınız der, ne bileyim ta biz nereden nereye gittik
Tıkadı.
Aç mısın diye sormak da ayıptır.
onlar için.
Senin mesafen belliyse.
Ya ben e, çok yadırgamıştım yani, ben bilmiyorum, ben
Bize öyle
Bilmiyorum ya.
bir, bir turşu da kavururum.
öğrettiler. Açsın diye ayıp dediler, sorulmaz. Kur sofrayı, ne varsa evde.
Aynen. Evet, yiyen yer. Aynen.
Ama şeyde yani o e, Anadolu'da öyle. Burada öyle bir şey yok. Orası
Ni- niye
Ama alış, burada da
Anadolu yani
biz de buradayız ama?
alıştırıyorlar.
oran, hayır oran gelenler onu biliyor. Yani.
herkes herkes bir olmuyor.
Yok ya, o cimrilikten bence.
Öyle değil mi?
Aynen.
Yetiştirmek önemli olan.
Aynen öyle. Yani uğraşmak istemiyor.
Ben burada he, uğraşmak istemiyor.
Adam adam çay servisi var diye gidip kahvede başka da çay içiyor. Ben sana sen söyleyeceğim diye mesela. Öyle insanlar da var.
Bizim köylülerde,
Yani.
Yani.
köylülerde bile oluyor görüyor musun? Aynı.
Bizim kültürümüz, eski kültür çok güzelmiş.
Evet. Yani Anadolu'da da var öyleleri.
Bizim köylülerimizde bile oluyor yani.
Bizde bilmiyorum. İlla var canım.
Daha düne kadar köylüydü. İstanbul'a gelince değişiyor.
A oldu. A oldu.
Tabii canım.
Evet, aynen.
Öyle insanlar var ya.
İstanbul suyun içinde ya.
Ama güzel mi? Değil. Geriye dönüyoruz şu anda farkındaysan.
Allah Allah kimseyi değiştirmesin.
Değil canım.
Amin amin.
Keşke geriye dönsek hep. Ben geriye bayılıyorum inan ki.
Dönüyoruz, dönüyoruz.
Yani ben işte bir turşu da kavururum, o çayı kuru vermem asla.
He. He.
Yani
Kesinlikle.
Dönüyoruz, ona dönmeye başladık çok şükür diyorum.
ya aynen.
Hastalıklardan, şundan, yokluk derken çok güzel oldu.
Aynen.
Benim misafirim gelsin mesela, evde hanım olmasın, ben kalkıp kendim yapıyorum.
Evet, ben seni
Ne güzel bak.
Eşimi de ağırlıyorum yani.
geldim kaç kere.
Suçlu hissederiz biz kendimizi.
Ben şimdi işi geçemiyorum.
Vicdan
Tabii canım.
Evet, evet.
çekeriz yani, vicdan yaparız.
Öyle olması gerekir ya.
Asla yollamayız.
Öyle olması gerekir.
Aynen.
Herkes inşallah öyle olur.
Aynen inşallah.
Gönlü bol olur. Gönüller çok önemli.
İnşallah, inşallah.
Al, he.
Örnek olacağız. Yani böyle işte çocuklarımıza, geleceğimize.
Aynen bir tanem. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Evet. Hoşça kalın, mutlu kalın.